Kredi kartı kullanımına dair dikkat çeken bir araştırma geldi. Areda Piar tarafından yapılan çalışmaya göre kullanıcıların yüzde yetmiş yedi virgül biri kredi kartını bir zorunluluk olarak görüyor. En çok kullanıldığı alanlarsa market ve A V M'ler.
Areda Piar araştırma şirketinden dikkat çeken kredi kartı araştırması geldi. Türkiye genelinde bin yüz kişinin katıldığı araştırmada kişilerin finansal araçlarla olan ilişkisi sorgulandı. Katılımcıların yüzde sekseninden fazlasının aktif bir şekilde kredi kartı kullandığı tespit edildi. Kredi kartı kullanıcılarının yüzde yetmiş yedi nokta biri kullanım sebebini bir zorunluluk olarak görürken, yüzde otuz dokuz nokta altısı da bunu önce özgürlük, sonra esaret şeklinde tanımlıyor. Nakit avans tercih edenlerin yüzde seksen iki nokta sekizi ise bu sistemi sihirli bir cüzdan olarak yorumluyor. Kredi kartı kullanıyor musunuz sorusuna katılımcıların yüzde yirmi dokuz nokta dokuzu çoğunlukla kullanıyorum cevabını verirken, yüzde yirmi dördü bazen, yüzde on dört nokta yedisi nadiren ve yüzde on dört nokta altısı sıklıkla kullandığını belirtiyor. yüzde on altı nokta sekizi ise asla kredi kartı kullanmadığını söylüyor. Araştırmaya göre tüketicilerin yüzde otuz dokuz nokta altısı iki veya üç kart kullandığını, yüzde yedi nokta altısı dört veya daha fazla kredi kullandığını ifade ediyor. Sadece bir tane kullananların oranı ise yüzde elli iki nokta yedi. Buna sebep olarak da katılımcıların yüzde elli dört nokta ikisi farklı kampanyalar için birden fazla kredi kartına ihtiyaç duyduğunu belirtiyor. Kredi kartı kullanımındaki önemli unsurlardan biri de kartların taksit seçeneklerinin bulunması avantajı. Öte yandan kart kullanımının en yaygın olduğu sektörlerse market ve alışveriş merkezleri olarak öne çıkıyor.
Kripto paraya